Evet anneciğim. Kitabına mı oynuyorsun? Kitapta neler var?
Ag.
Hı? Nerede arı?
A.
Aa, buradaymış, doğru göstermişsin. Arı nasıl yaptı anneciğim?
A. B.
Kirpi. Bir daha söyle.
B. E.
Kirpi.
D.
Kuş. Kirpi.
E.
Söyle. Cici yap cici.
U.
Çok tatlı.
U. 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 U.
Yap, öyle de yapabilirsin. Evet, kitabın hareket ediyor senin. Bisiklet. Aa, bak.
U.
Kim o? Abi mi?
Abi.
Evet. Bir tane de salyangoz görüyorum anneciğim ben.
U.
Nerede?
U.
Salyangoz buradaymış, evet. Tavşan nerede anneciğim?
U.
Göster, tam göremiyorum.
U.
Evet, ne yapıyor tavşan? Mik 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 mik. Köpek de gördüm anneciğim.
A.
Evet, köpek ne demiş?
Abi.
Hani nerede abi? Hani abiler nerede? Göster. Evet, çiçek de görüyorum anneciğim. Nerede çiçekler?
A. U. U. U.
Ağaç da var, ağaç da görüyorum. Sen de konuş ama, konuşabiliyorsun sen.
At.
Ağaç, evet. Kuş nerede kuş? Bak kuş de.
Tak. At.
Kuş. Hı?
At.
Aç, sen aç bakalım.
A.
Değiştir sayfayı bakalım, aç. <gasps> Ay, ne gördük anneciğim orada?
U.
Bisiklet.
Hello.
Evet, köpek hav hav koşuyor değil mi?
K.
Nasıl koşuyor?
U.
Hıp hızlı. Salyangoz gördüm anneciğim yine. Sen de gördün mü?
K.
Arı. Kelebek de gördüm. Sen de gördün mü?
U.
Nerede kelebek?
B. B.
Pır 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 pır.
B.
Aferin benim oğluma.
U.
Çok tatlıymış.
H.
Bu da salyangoz.
E.
<laughs> Ev var bak, ev. Ev nerede?
A.
Bak burada ev. Gördün mü? Kuşlar var bak, uçuyorlar. Nasıl uçuyorlar? Uçuyorlar böyle. Hı hı. Çiçek. Çiçekler de var. Gördün mü?
U.
Evet anneciğim. Sayfayı değiştir bakalım.
U. A.
Değiştir anneciğim.
U.
Aa, burada da bir sürü hayvanlar var, insanlar var, kuşlar var, leylekler var.
Hav hav, evet. <laughs> Kuş var, kuş yerde dondurma yiyor.
No.
Evet, dondurma.
Bebek. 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 Bebek.
Bebek mi var? Nerede? Bak bu da böyle gidiyormuş.
Mm.
Aa.
Mm. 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 Abi.
Evet abi anneciğim.
Abi.
Abi nasılsın?
Mm.
<laughs>
Mm.
Kitap.
Mm. Mm.
Değiştirebilirsin anneciğim.
Mm.
Söyle. Tavşan.
Mm.
Hadi bay bay yap, kapatalım videomuzu. Bay bay.